Merhaba dostlar, ben Y T Oyunda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyüyüp küçüleceğimiz bir parkur oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Böyle biraz heyecanlı bir giriş oldu. Ben kendi boyutuma getirebilir miyim artık? Heh. Yani evet arkadaşlar, bugün oynayacağımız parkur oyununda böyle engellerden küçülüp büyüyeceğiz. Bu çok heyecanlı, çok mutluyum. Arkadaşlar bu arada parkur oyunu seçtim çünkü sizlerle konuşmak istediğim bir konu var. Onun hakkında konuşacağız. Neyse, çok konuştum, çok hızlı konuştum, artık geçelim şuradan. Hadi iyi. Çok heyecanlandım, dur. Buradan küçülelim, geçelim. Bakın tıpkı böyle. O kırmızılı var, koş. Küçük küçük koş, küçük yet önüne koş, küçük yet önüne koş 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 koş. Çok komik gözüküyor. Büyüyelim. Tamam, zaten normal boyumuza geliyormuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu arada ben birkaç şey değiştirme kararı aldım. Video başında da gördüğünüz gibi girişim. Bitişimi de değiştirdim çünkü hoşuma gitmeyen bazı şeyler var arkadaşlar. Ve böyle daha tatlı bir şey yapmak istiyorum. Tabii ki panda olmayı asla bırakmayacağım. Panda bizim olayımız zaten dostlar. İşte bu şekilde birkaç şey değiştireceğim. Artık düzenli video atma... Düştük. Artık düzenli video atma fikri düzenli video atma fikri var aklımda. Çünkü zaten yazdayız ve okullar olmadığı için daha serbest olacağız ve videolar gelecek. Zaten uzun zamandır da video gelmiyor. Haftada bir gün video gelmeyi, yani düzenli video atmayı düşünüyorum dostlar. Sizin de desteğinizi bekliyorum. Biraz uzundur video atmıyorum. Short videosu atıyorum sadece. Uzun videoları, uzun video bekleyen, bekleyenler var mı bilmiyorum ama böyle daha çok Roblox çekmeyi planlıyorum çünkü Roblox hoşuma gidiyor. İnsan sevdiği şeyleri oynamalı, değil mi? Ayrıca bundan sonra Minecraft videoları çekmeyi düşünmüyorum çünkü Minecraft birkaç kere hata veriyor ve bu hatalar da yaptığım dünyaları silmesi akıllı oldu. Ne yapabilirim? Yani birkaç hata veriyor ve dünyaları siliyor. Yani seri haline Minecraft'la hiçbir zaman gelemeyecek. Roblox'ta çekmeyi seviyorum. Bu şekilde güzel içerikler çıkıyor bana da. Siz de beğenirseniz bir süre Roblox Roblox olarak devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada gene bölümlere geçiyoruz hızlı hızlı. Düzenli video gelecek. Her, çoğu şeyi değiştireceğim. Yani diyebiliriz ki Y T oyunda değişiyor arkadaşlar. Ama mobilden devam edeceğim. Panda olmaya devam edeceğim. Olay hep böyle zaten.
Arkadaşlar bu arada hızlı. Bu arada bu yolun sonunda söylenenlere göre bir sürpriz varmış. Heyecanlıyım. Dur aralardan yavaş yavaş. Yavaş geçelim. Koş koş koş. Geçtim tamam geçtim, sorun yok. Şimdi alalım şu checkpoint'i. Alo. Ha, aldım. Küçülelim. Tekrar kendi boyumuzda yapalım buraya. Hatta biraz küçüğüm galiba. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar bu oyunun mantığı benim çok hoşuma gitti ya. Vallahi büyüyorsun, küçülüyorsun, zevkli. Ben burada büyüyeceğim. Hiç uğraşmayacağım. Ol kocaman. Olamıyorum. Ha, oldum. Tamam. Merdivenden çıkalım devasa halimizle. Koş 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 koş. Büyüyüp küçülüyoruz, ne güzel. Arkadaşlar ya çok güzel. Aziz Allah, ezan okunuyor dostlar. Bu arada yazın bir haftada gene bir video gelecek. Yani onu söyledim az önce ama günde bir video atmak çok isterim ama üzgünüm dostlar. Ben o kadar ben o kadar şey bir insan değilim. Gidelim. Şimdi sarı gördüm gördüm kızı gördüm gördüm sarı sarı. Yeşil. Kırmızı, tamam beleşe geçtik. Şimdi ne yapacağız? Büyüyelim işte, duvarlardan atlayacağız. Bu da küçüldü, at, atlanmıyor. Boşuna küçül demedi. Koş. Koş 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 koş. Büyü. Bir dakika bir dakika bir dakika büyü. Büyü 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 büyü. Tamam atladım. Küçül. Dıbam. Tamam. Tekrar normal bir parkurdayız. Bu arada kolaymış oyun ya. Ama çok seviye var diye duydum. Evet, bunda bir şey yok o zaman, yürüyelim. Arada boşluk var ama çalışmıyor değil mi? Evet. O basit. Burada büyüyeceğim biraz. Biraz büyüdüm ha, aynen. Küçül. Tamam. Ha ya bir dakika. Bir şey göstermeyi unuttum arkadaşlar. Ya bunu nasıl unuttum ya? Çok kızacak bana. Evet arkadaşlar gelsin. Tamam, bundan sonra her videoda olacak. Osman abone olmanızı istiyor. Evet, onunla da Osman bir tane Minecraft videomda gördüm ve çok güzel tasarladı. Ve neden kullanmayalım? Osman mutlu olur. Abone olursanız Osman'ı da beni de mutlu edersiniz. Ama Osman daha çok mutlu olur. Köpek balığı Osman senden daha güzel.
Osman'ın muhabbeti açılmışken devam edelim. O bir yaratık dostlar. Evet, kendisi bir yaratık. Ama Türk yaratık. Böyle yaratıkların saçma sapan Freddy, Huggy Wuggy isimleri var. Bizimkinin adı Osman. Abone olursanız Osman sizi yemez. Tüm Y T'cilere, evet bundan sonra size Y T'ciler demeyi planlıyorum. Tüm Y T'ciler de dost. Ama Y T oyunda abone değil misin? Osman peşinde. Gece yatağının altın, yatağının altından eli çıkartıp seni yiyecek. Evet, bundan sonra olayımız Osman. Evet, Squid Game yapmışlar. Kocaman olup geçsem olmuyor mu? Şöyle mesela. Hayır, düştüm. Yapacağım. Atla. Atla. Hadi be. Bak şöyle atlayacağım. Burası. Bir dakika dur. Buraya atla. Hadi gel bakon. Burası. Bakalım. Yeşil. Kırmızı. Bitti. Çok güzel. Bu ne? İnek. Tamam. Ya. Ne sözünü atlayalım. Merhaba çiftçi. Çiftçi ayıp ettin ama. Oğlum neye ölüyorum? Vallahi ne öldüğümü anlamadım ama. Kötü çiftçi. Büyüyelim. Hop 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 hop. Tamam. Hayda ya, orada korkulur ya var ya. Matematik işlemi. Okul bitti ama neyse. iki on sıfır sıfır. O ne kadar zekiyim ya ben. Bir görüyorsunuz işte ne kadar zeki olduğumu. Evet, burada obur bir abimiz var. Abi o yenmiyor ama ya. Abi vallahi o yenmiyor ama. Bence onu geri çıkart. Zaten hazır değilim. Abi fare yenme. Lan tuvalet yenmez abi. Abi at hiç yenmez bak. Neyse midesine girdik. Ölü fa... O yeşillik, o sarılık senden çıkmadı inşallah. Evet, buradan nasıl çıkacağım? Küçülelim tabii ki gene. Basit, basit.
Ya hayır ya, hayır ya. Iy, ya abi ya, ıh ya. İğrençsin abi. Çık şuradan çık. Arkadaşlar o sahneyi görmedin ne? Bitti mi? Woo, bitirdim. O chatte bitirdi yazıyor. Evet sürprizim. Sürpriz. Sürpriz bu herhalde. Bakayım. Sürpriz yok. Zamanlayıcı neyse. Burada bunlara mı dönüşüyoruz? Tamam. Aa bak burada zengin bu. It's raining tacos. Near the sky. Tacos. Herkes. Aa. Ne? Oğlum ne oldu bana? Buna bak. Oğlum benim her şeyimi sildin. Müzik birbirlerine gitti. Ne oluyor? Oha. Oğlum ne oluyor? Dur. Oğlum ben neye döndüm ya? Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın.